Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 3. bölümdeyiz. Hadi başlayalım. Ben bunu dün oynadım. O yüzden hatırlıyorum. Sinirlenmeyeceğim. Daha yeni başladım. Hemen sinirlenmem. Ne yaptım lan ben? O nasıl yaptım bilmiyorum. Bu ne? Neyse. Neyse. Sakiniz. Fazla zıplamak da yok. Hadi. Ya anneni, bacını, karını. Küfür etmedim. Sadece annesini bacısını söyledim. Bahçeye bir sakinleşmek için şarkı söyleyeceğim. Ama sakinim. Şu anda sakinim. Bu sefer yaparsam oyunu siliyorum. Tamam. Asıl şimdi yaparsam oyunu silmezsem. Lan! O neydi? Durun bir dakika, o neydi? O neydi lan? Ben bir daha oynayacağım onu. Durun bir dakika. 5. bölümden başlatıyor ya. Arkadaşlar o neydi hiç bilmiyorum ama sadece zıpladım, belki olur dedim. Galiba oyunun bugundan yararlandım. Ne olduğunu harbiden bilmiyorum. Şansa bala yaptım onu da. Kolay bir. İkinciye gidiyoruz.
Ya. Ya ben senin ta gelmişini geçmişini. Bu ne ya? Şu an harbiden bak. Birinci bölümdeyken ilk şeydeyken sinirlenmiyordum ama şimdi çok sinirleniyorum. Neden dünyanın en çok sinirlendiren oyunu olduğu şu anda apaçık belli bence. Sonunda yeni seviye lanet olası pislik. Bu ne lan? Aa, anladım. Ucu ucuna yapıyorum. Tamam. Ben bunu nasıl yapacağım abicim? Yes. Koş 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 koş. Ha, bunu vallahi koşarak lan yaptım. Sadece koştum. Vallahi artık dikenli şeyler gelmemeye başladı. İşi güneşine nasıl sığdırdın? Döndürüp selleri çöle. Fırtınalar gözümde hala. Dediler bu kız neymiş? Dedi felaket felaket. Felaket. Bu kız bir afet bir afet. Yüzü yüzüme değse kopar kıyamet kıyamet. Yarattım dünyamda zelzele. Kullanır bu her gere. Yani ben seni sevmedim mi? Hadi söyle bunu bana.
Söyle bunu bana. Seni ben sikeyim mi valla? Güneşini nasıl sığdırdım? Ne yapacağım burada bilmiyorum ki. Bir fırtına var gözümde hala dediler. Kayıp denizciler, galaksiler olur. Gözlerim neden senden karşılığında istediğim geçmişin geleceği olur. Suçluyum belki ben sen sularımda ölürken. Sakin olmaya çalışıyorum. Çok izlenmesin de neyse. Ama bak şu anda sizden tek istediğim canlı yayınlara gelmeniz. Sonunda! 5. seviye. Bunlar bana artık çız gelir bırız. Artık bunlar bana kolay arkadaşlar. Anladım. Oyun bende şu anda taşak geçiyor. Ya. Anneni sikeyim. Anneni sikeyim. Sakin olacağım. Bundan 2 saat önce sakin değildim. Bu sefer sakin olaraktan oynarsam daha kolay ve daha güzel oynayabileceğimi düşünüyorum da ben senin anneni de seviyorum da. Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran. Kolaydı. Son seviyeye çok yaklaşıyoruz. Tamam. Dikenleri uzun zamandır görmüyordum. Şurada. Ne? Ne alaka abicim? Bakın arkadaşlar şöyle basıyorum kendisi gidiyor. Böyle çok zor ama.
Neyse. Ama yani mesela yani yarın yeni bir tövbe gelse, don çeleğiyle beni de güldürenler olsa mesela yani. Oğlum vallahi ben küfür etmek istiyorum ama edemiyorum vallahi. Ben böyle küfürbaz değilimdir normalde ama ve lakin şu anda bu oyunu oynuyorken acayip küfür etmek istiyorum nedensiz bir şekilde. Hadi bakayım. 10 dakika oldu 3. bölüm. Anneni sikeyim. Bu oyunu kim yaptı? Bana bul söyleyin. Adresini verin. Vallahi terörist gibi saldırırım ona. Anneni sikeyim. Ben senin anneni bacını sikeyim. Seni doğuran orospu sikeyim. Sakinim. Neyse arkadaşlar. Kendimizi hemen öldürelim. Yeniden başlıyoruz. Sizlerle tanışalım. Benim adım Yare. Yare Yare. Gezelim hep Matile. Matile, Matile. Bu sefer yapacağım. Aynen, çok az kaldı. Yavaş yavaş yapacağız. Yavaş yavaş, çok yavaşım gördüğünüz gibi. Şunu hala unutuyorum ya. Hala unutuyorum ben bunu. Ben videoyu net keserim böyle. Fıt diye ses çıktı. Daha birinci seviyede kaldım lan ben.
Yemezler. Bitti. İkinci seviye nasıl bir şey? Süzülüyoruz. Zıplıyoruz. Zıplıyoruz. Anlıyoruz. Anlıyorum. Anlıyorum. Çok sıkıntı değil. Gelsene. Anladım ben. Başta buraya geliyoruz. Buradan şey oluyor. Buradan gelip öyle yaparaktan buradan buraya gidiyoruz. Buradan bekliyoruz, bekliyoruz. Tamam. Çok da problem değil gibi. Gelsene. Gel artık. Aa yani. Gelmiyor. Göklerde kartal gibi. 14 dakika oldu ya. Anne sikilmez. Yanımda şu anda annem var. Küfür de edemiyorum. Ben 4. bölümü çekmek istiyorum şu anda. Testere gelene kadar. Aa. Testere gelene kadar. Ama şu anda ben de taşak geçiyor gibi hissediyorum. Ya nasıl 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 nasıl? Dördüncü bölüm gibi. Arkadaşlar dördüncü bölümde sonra görüşürüz.